Merhaba İlyas, serbest stil yüzme tekniğin oldukça iyi. Kol, nefes, ayak koordinasyonunda hiçbir problem görünmüyor. Senin de mesajında bahsettiğin gibi kolların yeteri kadar güçlü değil. Ciğer kapasiteni geliştirmek için antrenmanlarda en az üç kol bir nefes yüzmeye gayret etmelisin. Yorulduğun zamanlarda iki kol bir nefese inebilirsin elbette. Kol çekişini kuvvetlendirmek için evde lastik çekme çalışmaları yapabilirsin arzu edersen. Lastik çekme ile ilgili ayrı bir video planlandı. Umuyorum ilk fırsatta onu da yayına alacağız. Lastik çekmenin haricinde ağırlık antrenmanı yapmanı tavsiye etmem. Antrenmandan iki saat öncesine kadar yemek yiyebilirsin. Son iki saat kala katı gıdalar almanı tavsiye etmem. Özellikle et ve süt ürünlerinin sindirimi zor olduğu için yüzerken hamallık yapmak zorunda kalabilirsin. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipçilerden gelen isteklere göre videolar yapmaya gayret ediyoruz. Siz de yüzme konusundaki sorularınızın cevaplarını oynatma listesindeki videoların içerisinde veya yorumlarda bulabilirsiniz. Yayınlanacak olan videolardan haberdar olmak isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Unutmayalım, bilgi ve sevgi paylaşarak artarmış.